Evet, iyi günler arkadaşlar. Bugün size Meta ufo hakkında bilgi vereceğim. Meta ufo bir Metaverse projesi olarak airdrop yapılmakta. Ve bu airdrop'a nasıl dahil olmanız gerektiği hakkında ufak tefek bir bilgilendirme amaçlı bu videoyu hazırlamaktayım. Öncelikle kendimize bir Trust Wallet üzerinden bir cüzdan adresi açıyoruz. Trust Wallet üzerinden açtığımız cüzdan adresi ile bize gelen aşağıda açıklamalar bölümüne bıraktığım referanslı linkimle şuradaki DApps yazısına tıklayıp o linki buraya yapıştır diyorsunuz ve şu şekilde bu hazırda bulunan kısma açtığımızda burada böyle bir sayfa geliyor. Bu benim kendi şahsıma ait olan, hesabıma bağlı olan kendi airdrop'um. Burada tabi referanslardan gelen kısımlar. Ondan sonra Join Airdrop kısmında şuradaki linki kopyalıyorsunuz. Bu linki kopyaladıktan sonra benim telefonumda üstüne basınca açılmıyor. Farklı bir sayfaya yönlendiriyor. Send message diyorum. Yani Telegram atmıyor. Google üzerinden aramaya atıyor. O yüzden siz hani bazılarını yapabilir, bazılarını yapmayabilir. Benimki gibi hata veriyor olabilir. Siz hiç uğraştırmadan söyleyeyim. Yeniden açmam gerekecek bu arada. O linki, gösterdiğim linki kopyaladıktan sonra en başta kopyala demiştik. Neyse, bu beni uğraştıracak biraz. Geri geliyorum. Kopyaladıktan sonra Chrome üzerinden yapıştır diyorsunuz. Hemen şuraya kopyalanan bağlantıyı yapıştırıyoruz. Send message sekmesine tıkladıktan sonra buradaki görevlerimizi yapmamız lazım. Buradaki görevler nelerdir? Onları da ufak tefek ben size anlatayım. Join Meta ufo Group diyor. Bunu takip etmeniz lazım. Altında Join Meta ufo Channel diyor.
Onu da takip ettikten sonra altta next yazısını göreceksiniz. Ona tıklayarak devam ediyoruz. Bir sonraki görev olarak da sizden MetaUFO'nun Twitter sayfasını takip etmenizi istiyor. Onu da yaptıktan sonra bir altında like, yani son gönderisinin likelanmasını ve birkaç tane arkadaşını diyor etiketleyerek diyor retweet etmeni istiyor senden. Ondan sonra o yaptığın retweet'in de alıntı yapacaksınız bu arada. Normal retweet değil. Tweet'i alıntı yapacaksınız. Ondan sonra o yaptığınız alıntının da bağlantısını kopyalayarak buraya paylaşmanızı istiyor. O görevi de tamamladığınızda bu şekilde sonra Get Code sekmesi çıkıyor. O Get Code'a bastıktan sonra size burada ufacık bir kod veriyor. Görüyorsunuz değil mi? Bak, metni kopyalandı diyor. Bu kodu alıyorsunuz. Biraz önce Trust Wallet üzerinden açtığımız o Meta ufo. Neredeyiz? Trust Wallet, Trust. Trust Wallet üzerinden DApps'e girelim. Ve eskilere girek de burası bayağı karman çorman oldu. Evet. Bu sayfa üzerinden açtığımızda Join Airdrop kısmında buraya yapıştırıyorsunuz. Sonra Verify Now diyorsunuz. Tabii ben yaptığım için bana tekrar etmiyor. Sonra eğer bu işlemi yaptıktan sonra 5-10 dakika aralığında bir süreçte sizin Trust Wallet cüzdanınıza bu Meta ufo tokeni geliyor. Lakin eğer gelmezse hemen şu aşağıda Airdrop Tax yazıyor. Şu kısımda 6000 tane gözüküyor değil mi? Ne yapmış bu arkadaşımız? Burada bunu tutmuş. Bu benim hesabıma geçmeyen. Şu alttaki claim tuşuna bastığınızda, hemen altındaki claim tuşuna bastığınızda bu hesaba geçiyor ki günde bir kere çekim hakkı olduğu için ben bugün bir kere çekim yaptım. İkinci çekimi yani dün saat kaçta yaptım mesela, örnek veriyorum ben size. 7'de yaptım. Akşam 7'de yaptım. Bugün akşam 7'den sonra bir sonraki çekimi yapabiliyorum. 24 saat aşırı olması gerekiyor. Tamam diyorum. Yani 7'den sonra ben bir sonraki çekimimi yapabileceğim. Ona göre kendinizi ayarlıyorsunuz. Eğer bu claim'e basmazsanız sizin hesabınıza MetaUFO'lar düşmeyecek. Bunu en baştan ben size bir aktarayım. Sonrasında MetaUFO'nun sözleşme adresini de aşağıda açıklamalar kısmında bırakacağım. Sözleşme adresini eklemek için de şu kısımda Şu kısımdaki bölgeye tıklıyorsunuz. Oraya tıkladıktan sonra şuraya, tam buraya. Oraya tıkladıktan sonra en aşağıya iniyorsunuz. Özel token ekle kısmına gelip buradan Smart Chain'i seçiyorsunuz. Oradaki sözleşme adresini buraya yapıştırıyorsunuz. Buraya yapıştırdığınızda tamamlandı dediğinizde zaten otomatikman burada sembolünü, ondalık sayılarını, adını falan her şeyini kendisi ayarlıyor. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Oturup sadece hesabınıza düşmesini bekliyorsunuz. Aynı şu şekilde de onu görüyorsunuz. Burada göründüğü gibi. Herkese iyi günler, bol kazançlar. İnşallah güzel günlerde hani bizi mutlu etmesini bekleyebiliriz bu projeden.